Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve ala inşallah Faiz Hasan, ve ala inşallah Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sair sadat meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavunu alel birri ve takva ve la taavunu alel ismi vel udvan. Allah Azze ve Celle buyuruyor, aranızda yardım yapın, yardımlaşın, iyiliğe yardımcı olun, birbirinize yardımcı olun, İnsanlara yardım edin. En mühim de yakınlara yardım etmek en mühimidir. Yakın olunca işte akraba, çoluk çocuk, kardeşlerdi, akrabası kim olursa onlara yardım eder. Bir de işte adam evli olunca birbirlerine insanlar yardım etmesi lazım. Tabi adam bazen fakir olur, hanımı yardım edebilir. Kadın zaten adamın bakması, adamı vazifesi adamın evine, çoluk çocuğuna, hanıma bakmasıdır. Ama bazen öyle oluyor ki çok duyuyoruz. Adam fakir evleniyor bir hanımla. Hanım çalışacak, ona bakacak. O yetmiyormuş gibi bir de kredi alacak onun adına. Ne haltlar yapacaksa belli değil. Ondan sonra da işte hanıma da sen nasıl derviş değil misin, sen bakman lazım, ben Allah için yardım etmen lazım diye böyle bir de ahkam da kesecek. Olmaz. O yardım değil, o doğrudan üçkağıtçılıktır. İnsanları sömürmektir. Olmaz. Bu İslam'da erkek çalışması lazım. Ama dediğimiz gibi hanımın şeyi varsa evine, yemesine, içmesine yapar da kalkıp da onun araba alacak, ev alacak, onun adına kredi çıkarması da bu hem ahmaklıktır, hem üçkağıtçılıktır. Bu olacak şey değil. Buna dikkat etmek lazım. Ben işte sen bana itaat etmen lazım, yani bana yardım etmen lazım diye İslam'dan da, tarikattan da, sofilikten de kadını Kandırıp ondan sonra kaçıp gider. Buna dikkat etsin hanımlar da, beyler de bunun gibi olanlar insanlara şikayet geliyor devamlı bize. Bu şikayetleri yani hiçbir mecburiyet yok kadının adama para vermeye, kredi vermeye. Ama dediğimiz gibi varlıklıdır, yedirir, içirir, bir şey istemez adamdan. Ama kalkıp da üstüne de para vermesi için, yok gezmesi için artık yani bu olacak şey değil. Bunun Allah da razı olmaz, peygamber de razı olmaz, evliyalar da razı olmaz. Allah muhafaza etsin bu gibi insanlardan, bunların şerlerinden. Bu gibi kendileri taşı sıksa suyunu çıkarır derler. Allah akıl fikir versin bu insanlara ki yaptıklarını kazanç zannediyorlar. Kazanç değil onlar. Onlar senin mertebeni düşürüyor, kıymetini düşürüyor. Allah indinde merteben düşüyor, kıymetin düşüyor. İnsanların yanında da kıymetin düşmüş oluyor. Allah çalışanları sever, veyahut kanaatkar insanları sever. Kanaat insanı varsa o bir şey değil. Ama dediğimiz gibi haddinden fazla alan, adet edinen o iyi değildir.